Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Tekirdağ Şarköy'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Şarköy Veteriner Kliniğine konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Murat Özbaş var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Murat Bey, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim efendim. Murat Bey kimdir ve sektöre giriş hikayeniz nasıl oldu?
1984 Tekirdağ Şarköy doğumluyum. 2002 yılında İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde giriş yaptım. 2008 yılında mezun oldum ve 2010 yılında da Şarköy Veteriner Kliniğini açmış bulunmaktayız.
Evet.
Yaklaşık da 6 seneden beri de devam etmekteyiz bu sektörde.
Burada faaliyetlerimiz devam ediyor.
Evet.
Peki Murat Bey, ben biraz firmayı tanımak isteyeceğim sizde. Yani neler yapıyoruz burada biz Şarköy Veteriner Kliniği olarak?
Şarköy Veteriner Kliniği olarak burada her türlü yumuşak doku operasyonları, her türlü aşı, dahiliye konusunda, her türlü profesyonel mamanın satışı, aklınıza gelebilecek küçük ve büyük, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi aslında? Birçok alanda.
Çünkü burada öyle bir eksiklik var. Bu eksikliği elimizden geldiği kadar doldurmaya çalışıyoruz.
Evet, yani şu aslında çok önemli bir iş yapıyorsunuz Murat Bey. Yani yapılabilecek küçük hataların çok ciddi sonuçlar doğurabildiğinin bilincindesiniz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Belli başlı kriterleriniz de mutlaka vardır bu işleri yaparken. Nelere dikkat ediyorsunuz en çok?
Benim en önemli özelliğim dakik olmam ve de titiz olmam. Bu sayede de birçok hastam yani İstanbul'dan dahi buraya geliyor.
Değil mi?
Bana burada tedavi ettiriyor. Yani çok kesinlikle, kesinlikle çok doğru.
Aslında ne kadar mutlu edici şeyler bunlar sizin için, değil mi?
Çok doğru.
Evet, bir de severek yapılması gereken bir iş.
Aynen öyle. Zaten sevilmeden, hayvanlar sevilmeden kesinlikle onlara ne bir müdahale edebilirsiniz, ne de bu mesleği zevkle yapabilirsiniz. Meslek çok yorucu bir meslek. Çok uzun, çok meşakkatli. 24 saat hesabıyla çalışıyoruz.
Değil mi?
Telefonlarımız hep açık. O yüzden de kesinlikle, kesinlikle.
7/24 çalışıyoruz. Evet. Yani şunu söyleyebiliriz aslında biz Şarköy Veteriner Kliniği olarak önce hizmet ondan sonra ticaret diyoruz bu noktada.
Kesinlikle öyle. Bu meslekte, bu sektörde öyle olmak zorunda ki başarı sağlansın.
Kesinlikle, çünkü yani insanla hayvan arasında da çok büyük farklar yok. Aslında siz normal bir doktor gibi. Yani hiçbir fark yok değil mi?
Hiçbir fark yok diyebilirim. Hiçbir fark yok diyebilirim. Çünkü çoğunlukla aynı anatomik yapıya sahipler.
Aynı metabolizmaya sahipler. Bu yüzden hiçbir fark yok.
Evet. Tek farkımız konuşamıyoruz aslında. Biz konuşuyoruz, onlar anlatamıyorlar.
Kesinlikle onlar dertlerini anlatamıyor bize.
Evet. Bu konuda aslında bizlerin de üstüne düşen çok görevler var.
Var. Bu konudaki yani en büyük görevlerimizden bir tanesi, ben özellikle şunu söylüyorum. Yaz aylarında mutlaka kapınıza bir su bırakabilirseniz bir kap su harika olacaktır.
Değil mi? Yani kedi olsun, köpek olsun, kuş olsun.
Kesinlikle. Kedi olsun, köpek olsun, kuş olsun.
Değil mi?
Burada bizim sabahleyin beslediğimiz kahvaltıya gelen bir sürü kedimiz var.
Değil mi?
Kahvaltısını yapıyorlar, gidiyorlar. Ondan sonra onların kalan mamaları da kargalar yiyor burada.
Değil mi?
O kadar diyebilirim.
Herkes pastadan dilimi alıyor.
Herkes nasipleniyor kesinlikle.
Herkes rızıktan nasipleniyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Peki burada toplamda kaç personelle çalışıyorsunuz Murat Bey?
Burada bir personel, iki personeliz.
Evet, iki personelle çalışıyorsunuz.
İki personeliz, evet.
Bu bölgeyle çalışıyorsunuz genelde.
Tabii.
Ağırlık olarak Şarköy bölgesindeyiz.
Ağırlıklı olarak Şarköy'deyiz, evet.
Sektörün sıkıntıları neler peki Murat Bey? Yani irili ufaklı sıkıntılar var.
Sektörün sıkıntıları, şimdi burada kedi köpekle ilgileniyoruz ama bunun yanında büyükbaş ve küçükbaş dediğimiz koyun keçiyle de ilgileniyoruz. Onlarda çok büyük sıkıntılar var. En büyük sıkıntıları maliyetleri çok yüksek olması. Maliyet girdileri çok yüksek bir işletme. Bu yüzden de gerçekten yetiştiricimiz, koyun keçi olsun, inek olsun, yetiştiricimiz çok ufak karlarla bu işi yürütmeye çalışıyorlar.
Değil mi?
En büyük sıkıntı olarak ben bunu görüyorum. Şunu bir örnek verebilirsek, 1 litre süt 1 lira.
Buyurun.
Bunu kazandıracak olarak yani günlük bir ineğin yemesi gereken yem miktarı 8 ila 12 kilodur. 1 kilo yem 90 kuruş. Yani bunun da maliyetini yaparsak yani en düşük yemden dahi günlük olarak 9 lira vermek zorunda.
Evet. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Tekirdağ, Şarköy'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Tekirdağ Şarköy'den seslendik. Şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Şarköy Veteriner Kliniğine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.